Forma numaraları çoğu zaman sadece bir veya iki rakamdan oluşsa da bazen çok ilginç hikayelere ev sahipliği yaptığı da oluyor. İşte bazı numaraların şaşırtan hikayeleri. Ülkemizden bir isimle başlayalım. 2004-2005 sezonunda Beşiktaş Fenerbahçe'yi deplasmanda 4-3 yenmiş, kaleci Cordoba'nın kırmızı kartından sonra kaleye geçen Pancu yıllar boyu Kadıköy Panteri olarak anılmıştı. Daniel Pancu sonraki sezon 1 numaralı formasıyla mücadele etmişti. 1996 yazında Real Madrid'den Inter'e transfer olan Zamorano'nun şanssızlığı takımda fenomen Ronaldo'nun bulunmasıydı. O ise 9 numaralı formasını bırakmak istememiş ve buna 1 ve 8 rakamlarının arasına artı işareti koyarak çözüm bulmuştu. 1969 doğumlu, 1.69 boyunda ve 69 kilo olan Bixente Lizarazu kariyerinin son döneminde maçlara 69 numaralı formasıyla çıkıyordu. David Beckham ise Real Madrid'e transfer olduğu sezon 7 numaranın Raul'de olması sebebiyle idolü Michael Jordan'dan esinlenmiş ve 23 numaralı formasıyla sahalara çıkmıştı. Sizin aklınıza gelen ilginç hikayeler neler?